Evet, herkese merhaba. Konumuz boyun. Boynunuzu nasıl kullanacağınızla ilgili bir takım bilgiler vereceğim. En önemli konu ama en az önem verdiğiniz konu, en fazla ilgiye ihtiyaç duyan bölgemiz boynumuz. Çünkü modern hayatımızda sürekli elimizde telefon, yüzümüz aşağıya bakıyor ya da bilgisayar başında zaten çok fazla çalışıyoruz. O yüzden boyun pozisyonlarına çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bir egzersiz uzmanı olarak benim size verebileceğim en önemli bilgi egzersiz yaparken boyun pozisyonunuzun nasıl olması gerektiği. Yer çekimine karşı başınızı, boynunuz olması gerektiği, boyun kaslarınız olması gerektiği gibi taşıyacaktır. O yüzden boyun pozisyonu çok önemli. Biliyorum, telefona bakarak çalışıyorsunuz son dönemde, evden bakarak egzersiz yapıyorsunuz. Hareketi yaparken bir başınızı kaldırmanız gerekiyor. O da boynunuzu ağrıtabiliyor. Mümkün olduğu kadar bunu minimumda tutmaya çalışalım. Bir an bakıp ondan sonra hemen olması gereken pozisyona boynumuzu getirelim. Şimdi öncelikle size olması gereken boyun pozisyonlarını anlatacağım. Daha sonra da boyun kaslarınızı güçlendirmek için bir kolay, her gün yapabileceğiniz, sadece bunu her gün yapabileceğiniz bir çalışma göstereceğim size. Merak etmeyin. Hadi başlıyoruz. Öncelikle yüzüstü pozisyonlarda boynumuz nasıl olmalı? Yan pozisyonda nasıl olmalı? Sırt üstü yatarken nasıl olmalı? Bunları anlatacağım. Bunlar çok önemli. Bunları bilmeniz ve kendinize öğretmeniz gerekiyor. Öncelikle yüzüstü pozisyonlar derken kastımız şu. İster bank pozisyonunda olsun, ister yüzüstü yatarak olsun, ister plank pozisyonunda olsun. Yüzümüzün hep yere bakması gerekiyor. Çene içeri, ense ileri, göğüs hafifçe yukarıda. Burada çalışmamız gerekiyor. Bank pozisyonunda da eller omuzların altında, omuzlar geride. Yine enseyi ileri uzatarak, çeneyi içeri çekerek bu pozisyonu korumamız gerekiyor. Karşıya bakmamamız gerekiyor. Tamam? O yüzden boynun bu pozisyona dikkat ediyoruz. Burada artık ne çalışıyorsak burada çalışıyoruz. Plank pozisyonunda da ayakları bastık. Yine aynı şekilde çene içeri, ense ileri, omuzlar kulaklardan uzak, kürek kemikleri geride bir şekilde üst vücudunu tutmamız gerekiyor. Yan pozisyonlarda da mesela buradayız. Bir kere her zaman boynun omurganın devamı olduğunu unutmamamız gerekiyor. Şimdi dirsek üst vücudu hafifçe yükseltiyor. Kalça yerde. Dolayısıyla hafif bir dairesel yarım daire şeklinde omurga uzanıyor. Şimdi kalça yerde tamam ama üst vücut yukarıda. Yani boynumuzun bu şekilde olması gerekiyor.
Böyle serbest bırakmamamız gerekiyor. Kendimizi omzumuza rahat bırakmamamız gerekiyor. Ya da başı ekstra kaldırmamamız gerekiyor. Belki bir an kaldırıp harekete bakıp tekrar boynu şu şekilde olması gereken hizaya getirmemiz gerekiyor. Boyun her zaman omurganın devamı olarak düşünüyoruz. Tamam? Yan hareketlerde, buradaki hareketlerde bu şekilde. El üstü yan plank pozlarında bu şekilde dümdüz. Çünkü omurganın devamında gidiyoruz. Ekstra bırakmıyoruz ya da kaldırmıyoruz. Tamam? Omurganın devamında. Yüz üstü de, sırt üstü de buradan mesela diyelim karın çalışıyoruz. Yavaşça yukarı kalkacağız. Omuzlar yerden kalkıyor. Boynumuz takip ediyor. Yani boyun yine şu şekilde omurganın devamı olarak yukarıya çıkıyor. Yüzün hafif yukarı, hafif ileriye bakıyor. Çeneyi içeri çekmeyin dememizin derslerdeki sebebi bu. O yüzden çeneyi içeri çekmiyoruz, hafif yukarıya doğru bakıyoruz ama bu da değil. Boyun her zaman hissedeceğimiz şey boyun omurganın devamı olarak yukarıya uzuyor. Hafif bir yarım daire şeklinde. Şimdi bunları düşünerek bir iki hareket çalışacağız. Bunları nasıl egzersizleştirebiliriz? Onları göstereceğim size. Öncelikle yüzüstü hareketlerden başlıyoruz. Gel benimle yap. Kollar yerde. Göğüs hafifçe yukarıda. Çeneyi içeri çek. Omuzlar yukarıda. Sadece burada kal. Tamam. Enseyi ileri uzat. Kafanın tepesiyle toz atacak gibi hisset. Enseyi ileri uzat ve kendini burada taşı. Burada kal. 1, 2, 3, 4. İstersen yanına saniye koyabilirsin. Kendi çalışırken 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, omuzlar geride, 18, enseyi uzat, 19, 20 ve dinlen. Bırak alnını yere, başını ve dinlen. Şimdi bunu yaklaşık bir 20 saniye tutarak çalışabilirsin. Tamam? Daha sonra gel. Ellerin üzerindesin. Bank pozisyondasın.
Aynı şey burada da geçerli. Omuzlar geriye, kürek kemikleri geride çok önemli. Çene içeri, ense ileri ve kendini yüksek taşıyorsun. Şöyle bırakmıyorsun aşağıya kendini. Başını, çeneni, omuzlarını yüksek taşıyorsun, itiyorsun kendini. Kafanın tepesini çevir, yüzünü yere çevir. Burada kal. Burada kal, nefes al, nefes ver. Sadece burada dur. Ama içeriden hissedeceğin şey, yaparken beni dinle. Enseni ileri uzatmak ve kürek kemiklerini geriye kalçana doğru bastırmak. Sürekli bu uzanmayı, zıt hareketi yapmaya devam et. Ve burada kal. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, rahat bırakma kendini. 13, 14, kollarla güçlü yukarı it. 15, kürek kemikleri geriye. 16, 17, 18, 19, 20. Dinlen. Dizlerini altına al ve yavaşça dinlen. Üst vücut komple tabii ki boyunla ilişkili. O yüzden kürek kemiklerinin pozisyonu, omzunun pozisyonu çok önemli. Özellikle bu çalışmayı aynen bir de 20 saniye bu şekilde çalışıyorsun. Daha da uzun tutabilirsin ama sürekli uzanmayı takip et. Yan yat. Bayağı dirsek yerde. Bu benim öğrencilerime sürekli yaptırdığım bir şeydir. Omuzla, şimdi dirseğini omzunun altına koy. İyice it kendini yukarı. Şöyle rahat bırakmak yok. İyice it. Boynunu olması gereken yere getir. Nasıl da omurganın devamı olarak devam ediyor. Zikzak çizmiyoruz. İki kürek kemiğini de aşağı bastır. İki omuz da aşağıda. Kendini itiyorsun yukarıya doğru. Bu tarafta. Tek tarafta. İki tarafı da yapacağız. Burada kal. 1, 2, yoruldukça vücut bırakır kendini. 3, bırakma. 4, 5, hafif sırtta hissedebilirsin. 6, 7, 8, boynunu bozma. 9, 10, 11, boyun kasları güçleniyor. 12, 13, 14, 15, yer çekimi başını aşağıya çekiyor. 16, bak saçım nasıl düşüyor. 17, yer çekimi o yönde. 18, 19, 20, dinlen. Şimdi diğer tarafı da yapacağız. Yer çekimine karşı başımızı taşımış oluyoruz. Dolayısıyla da boynumuz, stabilizörlerimiz olması gerektiği gibi güçleniyor. O yüzden bunu bu şekilde çalışabilirsiniz. Diğer tarafımızı yapacağız şimdi.
Evet. İt kendini yukarı, yüksek yerleş ve kendini rahat bırakma. Boynunu ayarlıyorsun. Yarım daire şeklinde omurganın devamı olarak. İt yukarı kendini omzundan, sırtından. Bekle 1, 2, 3, 4. Yukarı itmeye devam et. 5, 6. Yoruldukça vücut bırakır. 7. Kontrol et kendini. 8, 9, 10. Yukarı itmeye devam et. 11, 12, 13, 14, 15. İt yukarı. 16, 17, 18, 19, 20. Dinlen. Bravo. Bu iki çalışmayı boyun kaslarınızı güçlendirmek için çalışabilirsiniz. Daha sonra da güzel bir stretch yaptıracağım şimdi size. Daha sonra da esnetip devam edebilirsiniz. Benim size verebileceğim tek çalışma ancak bu olabilir. Bunun devamı terapiye girer, fizyoterapiye girer. O yüzden biraz daha yer çekimine karşı doğru pozisyonda kendimizi taşımamız yeterli olacaktır. Ellerini arkada birleştir, kollarını uzat geriye doğru, başını öne doğru bırak. Ellerini kenetli bir şekilde gövdenin yanına getir, omuzlarını aşağıda tut. Başınla yavaşça sağa sola doğru daire çiz. Yarım, yarım daire aşağıdan. Bu esnetmeyi muhakkak bu çalışmanın ardından yap ki kasılmış olan boyun kasların hafif hafif esnesin, dersin başındaki haline gelsin. Yüzüstü ve yan pozlarda mutlaka demin yaptığımız gibi istersen her gün çalışabilirsin. 5 dakikanı alır sadece, 5 dakika. 20'şer saniye, 15'er saniye. Dur, yeterli. Kollarını tekrar geriye uzat ve elleri al gövdenin diğer tarafına. Tekrar yarım daire yavaşça, yumuşak. Kendini hiç çekiştirmeden bir tarafa ve diğer tarafa. Aynen öyle. Boynumuz için ne yapmalıyız diyenlere bu hareketleri öneriyorum. Aslında yaptığımız şey sadece egzersiz kurallarına uyarak, doğru çalışarak boynumuzu saran kasları, zayıf olan kasları güçlendirmek ve öğrenmek boynumuzu doğru kullanmayı egzersiz esnasında. Uzat kolları geriye, dirseklerini yavaşça bük ve bırak. Sağlıklı günler diliyorum.